Herkese merhabalar. Alparslan Türkeş Spor Kompleksi Burunga tesislerindeyiz. Körfez'deyiz, İzmit'teyiz, Kocaeli'deyiz. Büyük Kocaelispor'un büyük golcüsü sevgili Serdar Dursun'umla beraberiz.
Eyvallah. Hoş geldin abicim.
Serdar'cığım hoş bulduk. Abi sen de maşallah ne güç var ya. Bir daha bir daha bir tutsana abi. Abicim inanılmaz çalışıyor.
Çalışıyoruz abi. <laughs>
Vallahi çalışıyor.
Evet.
Yaş kaç Serdar bu arada?
otuz dört olduk abi.
Kendini kaç yaşında hissediyorsun?
Genç hissediyorum yani futbol olarak da rahatlıkla üç beş sene daha oynarım.
Oynar mısın gerçekten?
Oynarım.
Ronaldo mu daha çok oynar sen mi?
Ronaldo bir iki seneye bırakacak gibi, ondan biz biraz daha oynarız. Ama yaş olarak tabii ki o kırk bir kırk ikide bırakacak gibi gözüküyor.
Gerçekten saygı duyulacak bir şey değil mi ya? Yani bu yaşa kadar oynaması, bu yaşında aynı performansını sergilemesi önemli bir şey ya.
Ya inanılmaz yani Ronaldo'nun hani parayla maddiyle alakası olmayan bir insan.
Yok tabii.
Ondan dolayı kendisini her gün motive etmek, her gün çalışmak, her maç üstüne koymak inanılmaz bir ilham verici. Yani zaten çoğu futbolcu, çoğu insan için e, bir örnek kaynağı yani. Çünkü bu yaşta her gün o idmanı yapmak, artık yaşı kırk oldu. kırk yaşında kendisi.
kırk bire gidiyoruz ya.
Evet, hala bakıyorsun hani şimdi Dünya Kupası'nda oynayacak yazın, her maç üstüne koyuyor. Zaten bir kırk elli gol kaldı. O bin golü atmak istiyor.
Evet.
Galiba o onu cezbediyor. O bin, bin gol.
Değil mi?
Onun hedefi var.
Messi de zaten onun yüzünden ben de oynayacağım falan havalarında böyle. Şunu söyleyeceğim ama hak eden futbolcular. Şimdi Dzeko da otuz yedi otuz sekiz, Lewandowski'ler falan.
Evet. Evet.
Yani senin gibi bakan, ben seni çok çok eskiden beri, ta Darmstadt'tan beri biliyorum.
Evet. Evet.
Profesyonelliğin, futbola bakış açın, tarzın, ciddiyetin, mesleki ciddiyet bir yana aşk senin için bu.
Evet. Evet.
Onun için sen aşkımı çok çabuk bitirmem diyorsun değil mi?
Evet.
Yani bir e, kırka kadar gidecek misin?
Ya onu tabii ki bilemem. Hani sağlığımız el verdiği müddetçe oynamak istiyorum. Çünkü ben futbolu çok seviyorum. Hani e, futbolla aslında yirmi dört saat yaşayan bir insanım. Ondan dolayı hani futbol benim için e, hayatım yani. Ondan dolayı çok seviyorum. Geçen sene de ondan önce de Dzeko'la çalıştık.
Hı hı.
Yani öyle oyuncuları görünce insan daha çok çalışmak istiyor.
Değil mi?
Çünkü Dzeko'la Tadic her gün e, idman öncesi, idman sonrası her gün fitness'teler. Kendine bakıyorlar. Sonra sen niye yapmıyorsun? Ondan dolayı da ben aşağı yukarı bir on sene önce bunu öğrendim diyelim, bu profesyonelliği. Hani idman öncesi sonrası şut idmanım, penaltı idmanım, free kick idmanım, hani yemek tarzın, uykun. Ondan dolayı hani futbolla ne kadar iç içe olursan o kadar başarı geliyor. Bazı oyuncu
Dzeko'yu on sene önce tanısaydım, aynı takımda olsaydım şimdi daha mı farklı olurdum diyorsun?
Yani öyle insanlara öyle tabii daha da profesyonel olursun.
Daha da profesyonel mi olurdun?
Çünkü aslında profesyonelliği ben Almanya'da doğdum büyüdüğüm için biraz daha şanslıyım.
Tabii, tabii. Altyapı falan tabii.
Aynen, altyapı orada gördüğüm için daha şanslıyım. Ama böyle profesyonel oyuncuları görünce ya da onlarla konuşunca insan tabii ki ister istemez daha iyi yerlere bakış açım farklılaşıyor. Ondan dolayı hani şu anda benimle oynayan oyuncular beni görüyor. Ben de onları görüyorum. Öyle öyle devam ediyor zaten.
Serdar, çok takdir ediyorum seni. Şimdi bir İran macerası oldu. Ondan önce işte Fenerbahçe, burası Kocaelispor. Kocaelispor benim çok beğendiğim, çok da sevdiğim.
Evet.
Yani ben Kocaelispor'u seyretmediğim zamanlar Hodri Meydan'ı seyrediyorum. Hodri Meydan olmadığı zaman Kocaelispor'u seyrediyorum.
Evet. Evet.
Bunu bir belirteyim. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Hep aynı disiplin, aynı ciddiyetle devam ediyorsun. Kulaklarını tıkıyorsun, görmüyorsun. O ne dedi, bu ne dedi.
Evet.
Bunu nasıl başarıyorsun? Eleştirileri dikkate almıyorsun yani.
Evet.
Ha şöyle eleştirileri, yani böyle negatif, böyle pozitif eleştirileri zaten herkes ciddiye alır.
Evet. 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 Evet, a- evet. Ya o biraz da şeye bakmak lazım. Hani ben e, yirmi dokuz yaşında aslında büyük bir kulübe geldim, Fenerbahçe milli takımda. Ondan önce daha az baskılı bir hayatım vardı. Hani yaş olarak bir ilerlemiş bir yaşım vardı. Ondan dolayı böyle Instagram baskısı, Twitter baskısı ya da sosyal medya, T V'deki baskılarla e, kabulleniyorum yani. Hani onlarla benim için rahat oluyor. Yani o baskılarla hani bir insan bana kötü derse ya da kötü yorum yazarsa ben etkilenmiyorum. Tek önemli olan hani hocaların düşüncesi. Bir de ke- insan kendini biliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani neyi yapıyor, neyi kötü yapıyor. Zaten biz maçlardan sonra kendimizi analiz ediyoruz. Hani neyi iyi yaptık, neyi kötü yaptık. Ondan dolayı bunlarla daha rahat baş ediyorum. Ama bazı oyuncular var tabii ki hani büyük takıma gelenler, onları görüyorum. İnanılmaz etkileniyorlar. Hani kim ne dedi, kim ne yazdı. Ondan dolayı zaten çoğu oyuncu mesela büyük takımlara gelince istediği performansı veremiyor. Bu da sosyal medyadan da oluyor mesela. Bazı oyuncular yurt dışında mesela inanılmaz oynuyor. Ülkemize geliyor. Türkler de dahil oynuyor ama bakıyorsun o performans gelmiyor. Ondan dolayı hani bazen mental koç tutuyorlar, bazen başka şeyler tutuyorlar. Ondan dolayı eleştiri tabii ki doğal yani. Herkes maçını izliyor, T V'yi açıyor, maçı izliyor. Herkes bir yorum atıyor, yorum katıyor. Ondan dolayı tabii ki zor oluyor. Gençsen biraz daha zor, biraz tecrübe kazanınca daha kolay oluyor bu işler.
Peki bu seneki hedef, senin hedefin, yani kaç gol atarım diyorsun?
Şu an üç gole katkım var. Ee, ben aslında altıncı hafta Kocaelispor'a katıldım.
Evet.
Bir puanımız, aynen altıncı hafta katıldım.
Onu bir belirtelim, evet, altıncı hafta.
Bir puanımız vardı. Şu ana bakarsak e, yirmi puanımız var. Ondan dolayı iyi bir periyottayız yani. İyi gidiyor şu an hem takım hem benim için. Ondan dolayı sezon sonu çift tanelere ulaşırsam, milli takım hedefim de var. Oraya da gelirsem benim için pozitif bir sezon olacak.
Osimhen için ne dersin?
Çok büyük bir oyuncu.
Sence en iyisi Türkiye'nin şu anda Osimhen mi? Sen hep böyle çok açık sözlü birisin.
Evet, evet. Ya fizik açısından, atletik açısından zaten bir numara forvet olarak. Çünkü inanılmaz bir depar gücü var, fiziksel kalitesi var. Gol vuruşu çok iyi değil mesela. Hani gol vuruşu daha iyi. Mesela Icardi'nin gol vuruşu daha iyi.
Değil mi? Ben katılıyorum sana bu konuda.
Osimhen'den tabii ki. Aynen. Yüzde yüz öyle yani. Ama bakarsak ben mesela geçen sene sezon başı Osimhen gelmişti. Ben demiştim hani bu Osimhen'in daha iyi hali değil. O zaman Napoli'den yeni geldi. Kadro uçucular vardı.
Hı hı.
Dedim üç beş ay sonra daha iyi olacak bu. O dönemler mesela Türkiye'de Osimhen'i çok tanımıyorlardı. Ama ben onu Bundesliga bir de İtalya'dan biliyordum. Çünkü forvetleri çok izliyorum, analiz yapıyordum. Ondan dolayı Osimhen bir ara bir prime yaşadı. Şu an mesela oynuyor ama o prime bazı maçlarda geldi. Çünkü Galatasaray takımında da zaten oynuyorsan ya da büyük takımlarda o top zaten geliyor.
Hı hı.
Önemli olan son otuz metre o sakinlik, o rakibin önüne gidip de son vuruşu yapmak. Yani şu anda bakarsak bütün forvetleri sayarsak Türkiye'de açık ara Osimhen.
Allah aşkına sana bir şey söyleyeceğim, doğruyu söyle.
Evet, evet.
Şu an Galatasaray'da olsan Osimhen kadar gol atar mısın?
Atarsın yani hani Galatasaray, Fener, Beşiktaş'ta o toplar geliyor yani hani ondan dolayı önemli olan her zaman o forvetliğin sakinliğidir yani. Çünkü besliyorlar, o top geliyor mesela at ya, bilmiyorum ne kadar atarım da çok gol atarım.
Çünkü besliyorlar bir de kanatlardan geliyor. Atar mısın gerçekten Osimhen kadar? Bence de atarsın. Yani iki üç eksiği bile olsa atarsın.
Çok çok gol atarsın.
Atarsın.
Çünkü önemli olan hani benim de o özelliğim var. Hani o sezme, o ceza sahasında o koklama.
Hmm.
İyi oyuncularla zaten Fenerbahçe'de mesela milli takımda da oynayınca o çok klas oyuncular var. O toplar geliyor sana. Önemli olan senin oyuncu olarak o sakinliğin var mı? O rakipten önce o adımını atıyor mu?
Hı hı.
Onu yapıyorsan zaten gol atma şansın çok yüksek o takımlarda.
Teknik direktörsün, tahtaya önce Icardi'nin adını mı yazarsın, Osimhen'in mi?
Ee, Osimhen.
Aa, Osimhen adı.
Tabii.
Peki senin tarafından bakacağım ama bir de En-Nesyri çok eleştiriliyor.
Evet.
Ben açıkça şunu söyleyebilir miyim? Yani sevgili dostlar, çok samimiyetimle söylüyorum. Ben Serdar Dursun Fenerbahçe'de olsa En-Nesyri'den daha fazla gol atar diyorum. Sen ben Serdar Dursun olsam bana aynısını söyler misin? En-Nesyri'den daha çok gol atarsın sen der misin?
Ya şimdi bütün oyuncular değerli. Hani kendimi bir oyuncunun üstünde ya da altında görmek istemem yani. En-Nesyri çok kıymetli bir forvet.
O başka bence de.
Evet, evet. En-Nesyri mesela bence dünyada kafa olarak, kafa topu olarak dünyada ilk beşe koyarım ben onu kafa topu olarak. Sıçraması, gol vuruşu, havadayken o köşeye bırakması çok iyi. Şu an mesela En-Nesyri'nin problemi hani teknik olarak çok istediğimiz gibi hani olur ya mesela alır verir, topu tutar.
Hı hı hı.
O tarzda bir oyuncu çok değil.
Oyun tarzı yanlış şu anda Fenerbahçe'de.
Aynen.
Ona göre değil.
O mes- mesela geçen sene Mourinho'da üç beş iki oynanınca kenarlardan Kostic bir de şey orta yapınca daha çok göz önüne geliyordu.
Hmm.
Çok gol atıyordu.
Hele hele Kostić acayip.
Evet, Kostic mesela duran hani koşarak da orta yapabilir. En-Nesyri mesela çok iyi koşu atar defans arkasına, rakibe iyi baskı yapar. Kafa topu çok iyi ama böyle al ver tok teknik bir forvet değil.
O daha çok Dzeko.
O daha çok Dzeko bağlantı oyununu yapan. Ee, En-Nesyri'de şu anda biraz bir e, yıpranmışlık var mental olarak.
Evet.
Bir forvet oyuncusu da mental olarak o özgüven yoksa çok zor oluyor.
Bitti.
Çünkü o statta oynayınca biliyorsun yani o golü atmadığın anda o eleştiri geliyor.
Bilmez miyim diyor şu anda Serdar, bilmez miyim?
<laughs> Evet, onları biliyor. Çünkü o anda o ıslık, o seyircinin uğultusu gelince iyi ki Türkçe bilmiyor. Türkçe bilse daha da sıkıntı. İyi ki Türkçe bilmiyor.
Çok iyi.
Ondan dolayı e, Allah onun gönlüne göre versin. İnşallah daha çok goller atar.
Serdar, aynısını Jhon Duran için de söylerim. Yani ben yine söylüyorum. Evet, Edin Dzeko için derim ki önce Edin Dzeko'yu oynatırım Serdar Dursun'la. Ama Jhon Duran mı Serdar Dursun mu, ben Serdar Dursun'u oynatırım. Jhon Duran'ın futbolunu beğeniyor musun? Golcülüğünü beğeniyor musun? Ben kendi açımdan bir eleştiri yapayım. Her an bir sıkıntı yaratacakmış gibi, kırmızı kart görecekmiş gibi bir disiplinsizlik var, güldün, sorunun cevabını aldım zaten.
Ya Jhon Duran farklı bir karakter. Çok genç. Bu yaşta mesela inanılmaz bir şöhret, inanılmaz bir para kazandı.
Evet.
Mental olarak onu onunla baş etmek kolay değil.
Değil.
Şimdi yaşam tarzını bilmiyorum nasıl gençliği vardı. Şu an mesela daha yirmi iki yaşında çok inanılmaz bir para kazandı şu an. Hani arkadaşlardan da duydum hani içeride neler yaptığını. O biraz daha çok pohpohlanması lazım. Özgüvenini vereceksin.
Tabii.
Biraz şey ama şey olarak bakarsak fiziği çok iyi. Topu tutuyor.
Evet.
Mesela tekte mesela çok iyi topa vurabilir. Şu anda bir uzun bir sakatlık vardı. Şu an yavaş yavaş dönüyor. Yavaş yavaş da hani takıma adaptasyon, kondisyon gelince e, birkaç maç sonra daha iyi olabilir. Ama tabii ki bu hırçınlık, bu agresiflik maçta oluyor mesela. Bazen gereksiz gereksiz tecrübesiz hareketler yapıyor mesela. Ondan dolayı onun için de önemli olan her maç üstüne koyarak oynayıp goller atmak, bu medyadaki baskıyı kaldırması lazım. Ama bu genç yaşta biraz zor. Hani beş altı önce yeni gelince de demiştim. E, Duran'ı merak ediyorum. Hani ilerleyen dönemlerde iyi gitmezse bu mental bu baskılarla nasıl baş edecek diye. Şu an için onun önemli olan bu medyala bakalım neler yapacak.
Serdar Dursun bence biz milli takım olarak Dünya Kupası'na gideceğiz. Bunu çok samimiyetten söylüyorum. Hani duygusal değil.
Evet.
Hani benim arkadaşım, kardeşimsin. Bütün samimiyetle söylüyorum. Bence Serdar Dursun kesinlikle Dünya Kupası'na gitmeli. Hani Last Dance diyor ya, son şarkı, son dans.
Evet. Evet.
Yani bence kesinlikle olmalı. Milli takımı düşünüyorum. Abi Kenan Yıldızlar, soldan orta Arda Gülerler, işte Keremler.
Evet.
Yani sen o oyun içinde olmalısın. Yani bunun hayalini kuruyor musun? Milli takımla görüşüyor musun? Buna göre kendini hazırlıyor musun? Yani Montella'nın bence tarzında bir oyuncusun zaten.
Evet. Ya ondan önce de Montella'yla çok konuştuk, telefonlaştık.
Konuştunuz.
Adana Demir'e hatta beni iki kere istemişti sağ olsun kendisi. Çok büyük bir hoca. Konuştum yani onunla. Bana dediği sürekli hani sahada olman lazım, oynaman lazım ilk on bir. Şu anda mesela e, Ocak'tan beri İran'a gitmiştim. Orada bir on beş maç ilk on bir oynamıştım. Şu an Kocaelispor'da da sekiz maç ilk on birim var.
Ya ben sahada olunca o verimliliği verebiliyorum. Şu an içinde bakarsak hani bir pivot eksikliği var.
Var, var tabii.
Şu an mesela ben bir de pivotun biraz daha karışımı hani bağlantı oynayan bir forvetim.
Aynen öyle.
Ondan dolayı şu anda oyuncularla konuşunca işte Kenan'la mesela ikiye bire ver kaça gelirsin. Arda'la yaparsın bunu. Kenardan mesela e, birebir e, sağ kanattan biri gelirse Kerem'le artık e, kim oynuyorsa orada onlarla yapabilirsin. Çünkü bazı maçlar oluyor.
Barış Alper'le.
Yani Barış Alper'le yaparsın, Yunus Akgün'le yaparsın.
Aynen.
Bazı maçlarda mesela hani onların da ihtiyacı oluyor o hani profilden. Çünkü onlar birebir geliyor. Ver kaça geliyorsun. O anda mesela stoperi öne çekiyorsun. sekizler koşu yapıyor kanada.
Konuşuyor musun bunu onlarla?
E, görüşüyoruz tabii ki.
Görüşüyorsun.
Hani de, ol, e, isim ver, aynen.
İsim vermeye gerek yok, ben anladım ama. Arda Güler, Kenan Yıldız, Barış, Kerem.
Aynen. Çünkü onlar da bazı maçlar mesela orta yapılıyor. O kafa topu eksik kalıyor ya da o bağlantı hani oyuncular çünkü bir de hani doğru baskıyı yönetmek de önemli.
Tabii.
Şimdi hani e, rakibe göre baskı yapmak önemli.
Tabii.
Onlar da önemli. Şu anki futboldaki en önemli şey baskıdır.
Tabii, tabii.
Ondan dolayı hani turnuvalar olsun her zaman önemlidir. Hani ilk on bir oynama ama son on on beş dakika maç bir sıfır ya da bir bir skor lazım.
Tabii.
Hani bu tarzda bir forvet olabilir. Milli takımda Allah'a şükür kariyerim çok iyi gitmişti. on maç yedi gol bir asist.
Ben inanıyorum biliyor musun? Ben inanıyorum. Yani Kocaeli Spor'da da gol sayın çok artacak.
Aynen. Evet. Evet.
Çünkü senin, yani seni kaybetmek istemiyorum bir vatandaş olarak, futbol sever bir vatandaş olarak söylüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Uğurcan'a gol atmak mı daha zor yoksa Ederson'a mı?
Ya farklı özellikle kaleciler.
Hangisine daha zor? Ne olur?
<laughs> Evet.
Hangisini karşına almak istemezsin? Ne olur ya?
Ya kariyer olarak bakarsak Ederson.
Ederson'a değil mi?
Tabii ki. Ederson.
Ederson'a. Yani evet, çünkü adam sonuçta bak. Ya bir de ben Serdar'ın, Serdar Türkiye'ye kendini bundan dolayı sevdirdi zaten.
Evet.
İçten, samimi.
Evet.
Siu gol sevinci.
<laughs> Evet.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ronaldo'yla konuştun mu?
Evet.
Karşılaştın mı? Veya sana hiç haber geldi mi? Seyretmiş mi hiç böyle senin gol sevincini?
Ya bir kere karşılıklı oynamıştık Türkiye eee, Portekiz maçı. Bu iki bir kaybettik ya.
Portekiz maçı.
O, za- o gün zaten hani oyuna girip şu George eee Men, Men, sol bek var ya Paris'in. Bir ellemiştim öyle bir bir al.
Me- Me- Mendes.
Aynen Mendes'in.
Mendes.
Yani o gün mesela görmüştük ama bu konuşma tabii ki olmadı. Ama e, Şubat'ta mesela Persepolis Al Nassr maçı vardı. Bekledim Ronaldo'nun gelmesini ama o gün gelmemişti maça. E, ya bir kere karşılaştık, oynaştık ama bilmiyorum tabii belki illa görmüştür yani Türkiye'deki çünkü o suyu onun suyundan daha sesli oluyor.
Ronaldo mu Messi mi?
Ronaldo yani şey olarak bakarsak Ronaldo bir fenomen hani şey hani her türlü şey olarak ama mesela oyunculuğa bakarsak hani böyle yetenek saf Messi.
Hmm. Serdar, niye kendi oyun, senin kendi gol sevincin yok da Ronaldo?
Evet,
Neden? Ya bu senin var ya kalbinin çok iyi olduğunu gösteriyor.
evet, evet, evet,
Bak hani sen şimdi bir kere bir şey söyleyeceğim. Sen de kendine göre bir Hani ekol yap.
Yaparsın.
Yaparsın. Hani şöyle yaparsın, şöyle yaparsın.
Evet. Evet.
Kenan'ın gol şeyini yapabiliyor musun Kenan'ın?
Evet, e, yapamıyorum da güzel, güzel bilmiyorum bir şeyler yaptı böyle Yıldız ama hoşuma gitti.
Yapabiliyor musun? Bir dene nasıl yapılıyor? Ben yapamıyorum. Nasıl? <laughs>
Ya ben de mesela kendime göre yapardım ama Fenerbahçe döneminde bu taraftarlar bunu yapmıştı.
Yaparsın tabii.
Aslında benimle alakası olmayan. Sonra bir zaman sonra artık ısınmada falan vurunca suyu bağırıyorlar.
Su. Sesi iyi geliyor değil mi böyle? O ses de güzel geliyor.
Sonra insan, insan yavaş yavaş yapacak. Yani bir zaman sonra bu bir viral olunca öyle devam ettim. Bazı insanlar mesela gülünç buluyor, bazı şey o anda güzel makara oluyor.
Ya Serdar. Sana her şey yakışıyor.
İnanılmaz bir ses oluyor. Ondan dolayı güzel oluyor.
Serdar bana kızma, sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Maç içinde bazen garip şeyler oluyor böyle.
Evet.
Bir bakıyorum bir tane <laughs> futbolcuya bir şey yapıyorsun böyle.
Evet. Evet. Evet.
Hani oyuncu değişikliği diyorsun. <laughs>
Evet. <laughs> Çok efsane viraller var.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet.
Yenge ne diyor bunlara?
Evet.
Bak önce yengemi soracağım.
Evet.
Bu arada sen bir daha baba oldun değil mi?
Evet.
altı ay oldu mu?
Evet. Aynen.
İkisini de Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Yengeye de buradan çok selamlar.
Evet, arkadaşlar.
Ee, görünce kendin gülüyor musun böyle? Mesela kenara böyle <laughs> yapıyorsun rakip teknik direktöre.
Evet. Evet, evet. Evet. Evet.
Ondan sonra bir şey daha vardı. Neydi böyle? Hani futbolcuya gidiyorsun, rakip taktik veriyor. Taktik veriyorsun <laughs> futbolcuya.
Evet. <laughs>
Bunları niye yapıyorsun? Ne olur söyle bana.
Ya a- a- anlık mesela doğal olarak gelişen olaylar sonra mesela
<laughs> Abi rakip teknik direktöre niye değişiklik diyorsun? <laughs>
o gün o gün mesela şey <laughs> o gün o, o gün Zenit maçı var.
Allah'ım öleceğim.
Mert Hakan'a benzeyen inanılmaz bir çocuk var.
<laughs>
Hani bayağı benziyor. Artık bunlar sürekli kavga ediyor, küfür ediyorlar hazırlık maçında.
Çok iyisin ya.
Hakem de diyor ki bak kırmızı göstereceğim size.
Sen de değiştiriyorsun.
Ben de o anda hake- hocasına diyorum hani bunu değiştir de bak kırmızı görecek yazık çocuğa.
Ya çok büyüksün ya.
Ondan dolayı ama sonradan bakarsak iyi ki olmuş yani çünkü hep konuşulan bir olay.
Ben Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bak yemin ediyorum çok büyük adamsın ya.
Evet.
Abi bu kimin aklına? Ben ilk defa böyle bir şey diyorum.
Evet. Evet.
<laughs> Değiş diyor. Adam kırmızı görecek diyor.
Yüzde yüz verecekti yani ona.
Taktik de veriyorsun böyle.
Evet.
Ya sen çok tatlı adamsın.
<laughs> Eyvallah.
Yengem bir şey diyor mu peki? Ya hoşuna gidiyor herkes.
Yo, görüyoruz videoları. O komik oluyor yani.
Bir de abi bak hiç şey yok. Soruya tepki yok.
Evet.
Böyle kendinle barışıksın değil mi?
E, tabii tabii.
Bu çok önemli ya. Ama ben gerçekten
E şimdi ego yapıp hani yok bunlar ne diyor tarzına girmiyorum. Çünkü komik yani ne var yani illa ben yorum mu atmam lazım?
Galatasaray'dan teklif aldım mı hiç?
Yok Galatasaray'dan aldım.
Beşiktaş'tan ne zaman en son?
Aldım iki kere. E, bir Fener'e gelmeden önce iki bin yirmi bir bir de iki bin yirmi üçte almıştım.
Keşke gelseydim Beşiktaş'a. Ben Beşiktaşlı olarak çok isterdim seni Beşiktaş'ta görmek.
Ya büyük cami ama biz Fenerbahçe'de <laughs> mutlu olduk.
Mutlu, Fenerbahçeli misin?
Evet.
Yani çocukluktan beri Fenerbahçeli miydin?
Evet, evet.
Gerçekten.
Evet.
Vallahi.
Evet.
Yani hani bazıları biliyorsun.
Ben çok maçlara gidiyorduk. Ede Evet, evet, her rengi giyiyor.
Kemal Sunal'ın bir filmi var biliyorsun değil mi? <laughs>
<laughs>
Her renk. Tayfur Bingöl'le aran nasıl?
İyi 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 çocuk.
Değişik değil mi Tayfur?
Çok farklı, inanılmaz şey, Formula bir tutkusu var.
<laughs> Acaba.
Bir kere arabala onunla geldim. Yani onun arabayı kolay kolay binilmez yani.
Ciddi misin?
Çok hızlı gidiyor.
Aman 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 Tayfur ne olur.
Allah korusun.
Allah göstermesin. Bir daha binmedin mi?
Yok bir kere bindim yeter dedi.
Bana Selçuk Hoca'yı anlatsana çok kısa böyle bir üç dört cümleyle.
Ya Selçuk Yan'a da ya, Küçüklüğümden biliyoruz yani hani çok inanılmaz bir futbolcuydu. Şu anda mesela onun profilinde oyunculuğu oynamak isterim çünkü.
Değil mi?
Onunla mesela Burak, aynen onunla Burak Yılmaz mesela o topu aldığında Burak Yılmaz biliyordu.
O da besliyor, o da servis yapıyor.
Arkaya koşu atıyordu, top geliyordu. Mesela o çok özel bir ayağı vardı, liderlik vardı. Zaten kendisi on sekiz on dokuz yaşından itibaren hep üst düzey oynadı. Çok büyük bir futbolcuydu. Ee, milli takıma da çok katkı verdi. Şu an hoca olarak da mesela sezon başı kötü gitmişti. İlk altı maç bir puan. Sonra şu an bakarsak on altıncı haftaya geldik. Şu an yirmi puan. Yani inanılmaz bir çıkışımız var yani. Hoca olarak da kendisi de her gün üstüne koyarak daha iyi analizler, daha iyi idmanlar yaptırıyor. Geleceği iyi yani.
İnşallah.
Ondan dolayı inşallah Allah ona en iyi hayal ettiği yerlere gelmeyi nasip eder.
Hodri Meydan acayip değil mi ya taraftar?
Çok farklı.
Ben Kocaelispor taraftarını hep söylerim.
Evet. Evet.
Muazzam bir taraftar ya.
Çok farklı.
Değil mi? Çok başka.
Çok.
Almanya'da Dresden var, seninle konuştuk.
Evet, Dinamo Dresden.
Dresden. Hani böyle Kocaeli tribünleri, bak açık söylüyorum.
Evet.
Kimse küsmesin, kızmasın, darılmasın.
Evet. Evet.
Şu anda bambaşka bir taraftar.
Evet. Ya şu an e, sezon başı mesela çok insanlar bilmiyordu. Çünkü on sekiz seneden beri bir kayıptı bir Kocaelispor.
Evet.
Bir düştü, çıkamadı. Şu an tekrar geldi. Mesela Galatasaray maçında şov yaptılar. Dakika üç dörtte kendimi ben derbide hissettim mesela. Öyle bir ambiyans, öyle bir ses vardı. Bir şaşırdım böyle. Tribünü izledim o anda maçta. Ee, çok farklı bir tribünü var. Hani iyi günde kötü günde öyle bir taraftar. Tek iyi günde değil mesela. Kötü günde de iyi taraftar. Ya bizim maçlara gelen zaten maçtan sonra diyor bu nasıl bir taraftar? Hani bundan nasıl iyi?
Değil mi?
Çok sesli, çok seviyorlar kulübünü, armayı, oyuncularını.
Aynen öyle.
Yani helal olsun yani. Hani inanılmaz bir taraftarı var. Zaten bu takım e, üç dört beş sene sonra çok inanılmaz yerlere gelecek. Her sezon ilk altıya oynayacak bir kulüp. Böyle bir kulüp.
Serdar, Fenerbahçe niye şampiyon olamıyor? Taraftar olarak mesela, dışarıdan bir taraftar olarak gördün ya da bir futbol adamı olarak, yani kısaca nasıl değerlendirirsin?
Evet. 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 Ya kolay değil. Mesela son senelere bakarsak, Galatasaray Fener'e bakarsak inanılmaz puanlar topluyor. İki camiada çok ekstra bir oyun gücü var. Çok iyi oyuncuları var. Çok para harcandı son seneye bakarsak. Şu an mesela son iki seneye bakarsak, bir de son dört beş altı seneye bakarsak şu an bütçe yüzde iki yüz arttı yani.
Evet, evet.
Çok özel hocalar geliyor, futbolcular geliyor. E Fenerbahçe'de çok değişik bir baskı var. Oyuncularda da var, tribünde de var, stadyuma girince de var. Değişik bir ambiyansı var. Ya her sezon kıl payı kaçıyor aslında.
Hı hı.
Ama e, her sezon yarışta yani. Ne yazık ki diyelim hani benim oynadığım dönemde de ikinci oluyorduk ama kıl payı maçlar mesela kaçıyordu.
Evet.
Hani iki sene önce Konya maçı, Sivas maçı yüzde yüz kazanabilirdin, kazanamadın. Oradan gittin e, Galatasaray stadında bir sıfır yendin, son maça bıraktın. Ya doğru oyuncu profilleri mesela hani bence e, doğru oyuncular seçmek çok önemli. Hani e, futbolculuk Futbolcular önemli. Yani futbolcular sahada oynuyor. Çünkü oyun gücü var ama o doğru oyuncu profilleri önemli. Mesela İsmail Kartal'da da mesela doksan dokuz puan toplanmıştı ama yine şampiyonluk gelmemişti. Ama bu sezon mesela biraz e, daha sakin bir hava var e, takımda.
Olacaklar mı sence?
Onu bilemem yani. Galatasaray da çok iyi, Fenerbahçe de çok iyi. Şu an bu sene ekstradan Trabzonspor da katıldı mesela. Bence üç camiada şu an iyi futbol oynuyor.
Evet.
Son üç dört haftaya kadar şampiyonluk devam edecek yani.
Son üç dört haftaya kadar.
Evet.
Ee, Kocaelispor ne yapacak bu sene? Yani hedefin ne Kocaelispor'la?
Evet. Ya benim hedefim her maça tabii ki oynamak, ilk on bir çıkmak, bir de çok goller atmak, çok gole katkı sağlamak. Kulüp olarak da hedefimiz e, mesela biz biraz farklıyız yani kulüp olarak. Başkanın da açıklamaları öyle hani biz gelip de ligde kalmak istemiyoruz. Biz direkt Avrupa'ya oynamak istiyoruz. Hani bence maç maç gidiyoruz tabii ki hani çok e, ego yapmadan e, üstüne koymak istiyoruz. Hani ne kadar puan, aynen ki, kimse görmeden, kimse görmeden.
Kimseler görmeden, kimse görmeden değil mi? Kimse görmeden, kimse görmeden.
<laughs> Aynen maç maç. Ondan dolayı şu an e, son sekiz dokuz maçta tek bir kere mağlup olduk. O da son dakika Başakşehir maçında penaltıyla.
Evet ya.
Ondan dolayı hani üstüne koyarak inşallah ilk on olursa çok süper olur bence. Avrupa olursa inanılmaz olur.
Bir şey söyleyeceğim. Tayfur gol kralı mı olacak? He?
Olabilir bakalım.
Tayfur Bingöl. Şu anda Beşiktaş taraftarı ben biliyorum.
Evet.
Beşiktaş taraftarı diyor ki ah nereden kaçtı Tayfur? Niye gitti Tayfur?
Evet.
Ee, yani ama bak Tayfur Bingöl işte.
İşte bazı oyuncular evet.
Zamanında söyledik. Bu adam büyük dedik. Hep söyledik. Arabadan daha hızlı gidiyor şu anda değil mi?
Evet.
<laughs>
Gidiyor gidiyor iyi gidiyor. İyi gidiyor.
ee, yakıştı.
Ona da yakıştı burası.
Yakıştı. Ben Kocaelispor'u çok seviyorum. Çok büyük bir arma, çok büyük bir kulüp, çok büyük bir camia.
Evet.
Bu arada Mithat abime de çok selamlar buradan. Çok seviyoruz kendisini. Kocaelispor'un iletişimi, medyası, genel koordinatörü, başkanı, gizli başkanı, gizli teknik direktörü, gizli golcüsü.
Her her şey, her şeyi.
Mithat abiyi çok severiz. Ee, bizim için başkadır. Ona selam buradan. Serdar Dursun, Real Madrid'de mi oynamak isterdin, Barcelona mı? Kısa sorular.
Barcelona.
Barcelona.
Evet.
Bayern Münih mi, Borussia Dortmund mu?
Bayern Münih.
Almanya, Brezilya.
Almanya.
Brezilya, Arjantin.
Brezilya.
Arda Güler'le mi, Kenan Yıldız'la mı?
Po, ona ortak yapalım. Çok iyi oyuncular.
Mourinho, Guardiola.
Guardiola.
Ben de Guardiola. Eskiden çok severdim. Beni hayal kırıklığına uğrattı.
Evet.
Ama senin niye Guardiola değil?
Daha da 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 da, daha ne yapsın?
<laughs> Da, değil mi ya? Daha ne yapsın ya Guardiola?
Yani futbolu değiştiren insan aslında.
Ancelotti mi, Alex Ferguson mı?
Po,
Çok zor değil mi?
çok zor. İkisine çok farklı bir hoca. Eski kültüre göre Ferguson ama yeni böyle futbol dizayna göre Ancelotti.
Beşiktaş mı Galatasaray mı? Fenerbahçe yok. Hangisinde oynardın?
Onu söylemeyeyim.
Söyle be. Ne olur be.
<laughs> Yok ya şey olur.
Kimseler görmeden, kimse kimse görmeden, kimse görmeden.
Kimse görmeden. <laughs> Evet.
Peki onu söylemeyeyim ben anladım.
Ben bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Ee, peki devam ediyorum. Mbappe mi Haaland mı? Ben söyleyeyim mi, senin cevabını vereyim mi? Hangisi?
Tamam, tamam.
Sen Mbappe ile oynamak istersin çünkü seni daha çok besler. Doğru mu?
Besleme olarak olabilir ama o da çok ego biraz. Pas vermiyor.
Oo. Oo. Abi hep aynı şeyleri düşünüyoruz ya.
<laughs> Evet.
Puyol mu Sergio Ramos mu?
Ramos.
Zidane mı Ronaldinho mu?
Po, Ronaldinho. Efsane benim için.
Ronaldo.
Ben mesela zamanında sen anlatıyordun.
Çölde bir vaha gibi.
Ben o adam için diyorlar ya yok Zula'ları çıkartıp yok Antep fıstığını.
Çölde bir vaha gibi.
Yani Ronaldinho bence çok çok farklı bir oyuncu.
Değil mi?
Biraz daha gece hayatı alemi olmasaydı çok farklı olacak. Zaten böyle efsane ama daha da kat üstüne koyardı.
Peki İsmail Kartal için ne dersin? İsmail Hoca için.
İsmail Hoca benim için çok farklı bir insan.
Başka bir şey değil mi? Başka bir adam böyle.
Çok farklı, çok iyi bir insan, çok iyi niyetli, çok iyi bir hoca. Ama Türkiye'de ne yazık ki o değeri vermediler. Hala da verilmiyor. Mesela İsmail Kartal çok farklı bir... Yani bir yabancı onun puanını alsa yok öyle yok böyle yaparlardı.
Tabii canım, tabii.
Ama tabii ki İsmail Hoca'da o ego yok mesela. Basın toplantısında böyle biraz şov yapsa, biraz daha tribünlere oynasa çok farklı yere koyarlardı insanlar onu. Ama biraz bu ülkemizde biraz mütevazı olursan ya da biraz sessiz olursan sana o değeri vermiyorlar ne yazık ki.
İleride teknik direktör olacak mısın? Çok yakışır.
İnşallah olmak isterim.
Saç tarzı aynı mı olacak ama?
Yok kes, keseriz keseriz.
<laughs> Serdar, e, son olarak şunu söyleyeceğim.
<laughs> Evet. Evet.
Bunu söyleyebilir miyim müsaadenle?
Tabii. Evet.
Penaltı atışına geleceğim. Son olarak dedim ama penaltı atışına geleceğim ama kalecilerin antrenmanlarını seyrediyorum dedin.
Evet. Evet. Evet.
Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey duydum.
Evet.
Kalecilerin antrenör, antrenmanını seyreden bir santrafor. Normalde yok böyle.
Evet. Evet.
Kaleci antrenmanını neden?
Ya ben zamanında o on yedide Hannover doksan altıya transfer olmuştum. O gün, o, o zamanlarda hep e, kaleci idmanları yapıyordu bizim idmandan önce. Ben de hep izle, izliyordum nasıl atlıyorlar.
İzle mi dediler, sen mi izledin?
Yok hani geliyorduk e, toplanmaya ama ben orada kaleci idmanı vardı. İzlerdim hep böyle ne yapıyorlar diye.
Hı?
Çünkü o kalecilerin farklı bir idmanı vardır. Onlar hep özel çalışır. Ondan dolayı hani o açıları nasıl kapatıyorlar, forvet hangi arada gelince nereye kapatıyorlar. Hani hani bakıyorum yani o kalecileri izliyorum. Penaltıda zaten her gün izliyorum ben onları. Hani oynuyoruz ya rakiplere karşı.
Hmm. Hmm.
Onlar beni izliyor, ben onları izliyorum çünkü hafta sonu.
Onlar seni çözemezler artık öyle bir, o penaltı vuruşu değil mi?
<laughs> Evet.
Onu, o penaltı atışını kimse
Ya ben ben ya ben sakin kalırsam tutma ihtimali yok.
penaltı atışında.
Aynen. Önemli olan benim sakinliğim.
Onu çok kısa bana bir anlatır mısın abi? O nereden çıktı? İlk olarak nerede karar verdin?
Ya, ya bunu aslında e, Bruno Fernandes'e Jorginho çıkartmıştı. Ondan sonra ben bunu biraz daha farklılaştırdım. Hani biraz daha uzun atlamalı yaptım. O anda da önemli olan hani kaleciyi yanlış ayakta o son sıfır nokta sıfır bir saniyede yakalamak.
Ha.
Ama bazen kolay olmuyor tabii.
Anladım.
Ama tabii ki e, şimdi mesela ben gösteriyorum diyorlar abi sen nasıl yapıyorsun böyle na- olmuyor diyorlar. Zaten olmuyor, çok zor.
Zaten olsa hani herkes gelir yapar. Mesela dün şey arada oyunculara gösterin.
Takımda gösteriyor musun? Dzeko, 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 Dzeko'ya gösterdin mi?
E, Gösterdim de o yapamaz Dzeko.
Yapamadı.
Yok, Dzeko'nun penaltısı çok çok iyi değildir zaten.
Evet.
Evet.
Kaçırıyordu zaten.
Evet.
Tadic, keşke Tadic'e öğretseydin. Tadic çok kaçırıyordu değil mi?
Tadic de biraz yavaş koşarak gidiyordu. O da çok iyi bir penaltıcı değil.
Osimhen yapabilir mi?
Osimhen biraz farklı yapıyor. Mesela o koşuyor, gidiyor, hafif bekleyerek gidiyor.
Hafif, evet. Evet.
O mesela daha sert vuruyor ama o da kaleciye bakmayarak aslında vuruyor.
Evet, çok güzel. Çok teşekkür ederim Serdar'cığım, çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğin bir şey varsa bizim için çok değerlisin.
Yok hani seni her zaman hani severiz, izleriz.
Sağ olasın.
Sesin zaten çok iyi.
Biz seni, ben açık söylüyorum, ben Dünya Kupası'nda e, Serdar Dursun'u görmek istiyorum.
Evet. İnşallah.
Yani Serdar olmalı, mutlaka olmalı.
Evet.
E, lütfen siz de e, desteğinizi esirgemeyin bu konuda. Buradan izleyicilerimiz önemli.
Hayırlısı.
E, çünkü çok çok önemli, çok önemli.
Evet.
En çok zorlandığın defans oyuncusu kim? Bak gider, gider ayak aklıma geldi.
Oh, e,
Skriniar, Davinson Sanchez hangisi?
Türkiye'de bence Davidson bir tık daha iyi ama Skriniar son maçlar çok ekstra oynuyor. Ama benim oynadığım Chiellini. Aynen Chiellini.
Chiellini, değil mi? Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kral, teşekkürler.
Sağ olun.
Çok sağ olasın.
Sağ ol abi.
İyi ki varsın.